Welcome to Stronghold Crusader two, my liege.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, umarım herkes iyidir, bir sıkıntı yoktur. Ee, eğer bir sıkıntısı olan var, var olan varsa da e, en kısa sürede sıkıntılarından kurtulmasını dileyelim. Ee, Stronghold Crusader ikiye hoş geldiniz. Ee, en son <clears throat> tekli oyuncu kısmında savaşları öğreni bitirmiştik arkadaşlar. Hikaye kısmını bitirmiştik. Şimdi çarpışma meydanındayız. Ee, klasik bölümden başlayacağız. D L C'den değil. Klasik bölümden başlayacağız. Vaftiz, Vaftiz kısmından başlayacağız arkadaşlar. Birinci bölüm dağın üzerinde diye. Şöyle bir ileriye devam edelim. Ee, beş bin altınla başlayacağız. Bilgisayar üç bin altın veriyor. Ee, burada hızlı saldırı deneyeceğiz herhalde bu tip şeylerde. Peki bu zorlukları değiştirebiliyor muyuz? Ha, basit var ve normal var. Acaba bu ileriki bölümlerde zor diye değişebiliyor mu? Ee, bir bakarız ona ama seçmem herhalde zorluğu ya. Oyun zorluyor. Normal kısımdan ilerlemeye, bitirmeye çalışırım diye düşünüyorum. Kolayı da seçeceğimi zannetmiyorum. Ee, yani bu şekilde devam ederim diye düşünüyorum. Şimdi şöyle harita yukarı doğru devam edeceğiz. Yukarıdan aşağı doğru devam edeceğiz. Biz kırmızı mıyız? Kırmızıyız, pardon. O zaman şuradan şöyle devam edip maviye ilerleyeceğiz. Sultan Abdül'e benzeyen bir karakter var. Ee, The Shah diye geçiyor. The Frag, Fragrant diye geçiyor. Tamam, başlayalım bakalım. Normal zorlukta.
Place your stockpile, my lord.
Şimdi stockpile'ı kuralım. Şöyle kurayım arkadaşlar.
Site your granary, sire.
Granary'yi de şuraya kurdum. Ee, çok aslında uğraşmasak direkt şeyleri yollasam birlikleri diye düşünüyorum ama
Can't place that there, my lord. Land is too uneven to build, my liege. Not enough workers available to run this building.
direkt şuradan askeri kampı kuralım. Evet. Şuradan
Peasants needed, sire.
bir sürü basayım diyorum. Aa, kuleyi kapatıyor ama bu. Hmm. Tamam, kapatsın, sorun değil.
Recruits needed, sire.
Hatta Asyasya mı bassak? Biraz da Asyasya basalım. elli popülarite var. Bu gıda bana yetmeyebilir. Buradan bir elma bahçesi falan kuralım.
Can't place that there, my lord.
Tamam.
Recruits needed, sire.
Bunu arttıralım arkadaşlar. Taşları da satacağım. Bunları da satacağım.
Not enough goods.
Bunu da satacağım. Bunlarla uğraşmayacağım. Direkt hızlı saldırı yapacağım da. Saldırı da yapamadık.
Peasants needed, sire.
Şu an bile alabiliriz. Tabii asker basmazsa. Biraz daha şövalye bastım. <clears throat>
Recruits needed, sire.
مستعد يا سيدي.
Asker beş yüz birim asker üretebiliyoruz en fazla. En fazla da iki yüz bina yapabiliyormuşuz.
Peasants needed, sire.
مستعد. نعم سموك.
Bunları ilerletelim. Bu arada kapatıyor.
نتقدم سيرا.
Recruits needed, sire.
أقواسنا قوية. إنه يوم رائع لنمتطي خيولنا.
Peasants needed, sire.
استخدمنا. نذهب بدون أن يرانا أحد. نحن في الانتظار.
Nerede gelsin? Biraz yavaş ilerliyorlar. Yine şövalyelere nazaran daha hızlılar sanki. Bunları ilk başta arkadaşlar şuraya süreceğim. Atlıları şuraya süreceğim. Direkt Asyasyonları da şuradan bir yerden nereden çıkarabiliriz?
We are under attack.
Şuradan çıkarabiliriz. Hop.
استخدمنا.
Bunlar okçular gelmiş.
اقتلوه بسرعة. اقتلوهم سريعا. نحن نستمع.
Hadi geldiler.
مستعد يا سيدي.
نعم سيدي، مثل النسيم الخفيف.
Bunları da buraya saldırtalım.
على هذه القوات.
Bir dakika gelsinler. Onlarla ilgilenmeyeyim. Onları sürdüm.
هل سنرى العدو؟ اغتيال بلا رحمة.
A message from the Shah.
Ah, the peacock's plumage needs attention. Immediately.
أسرع من الفهد. إنه يوم رائع لنمتطي خيولنا.
E bunlar gitmedi.
استخدمنا. لن يرانا مخلوق. إلى
Şuraya göndereyim de.
نحن نستمع. جهز الخيول.
مستعد.
نحن في بسرعة.
Şimdi gidiyorlar.
مستعد لتنفيذ أمرك.
Hop.
الخيول جاهزة. نعم مولاي، سنركب إلى الصحراء.
Askeri ocağı yıktık. Oo, bir sürü asasyan var.
نعم سيدي، أسيلوه.
Tekme atıyor. <laughs>
نحن نقاتل بشجاعة.
A message from the Shah.
Yıktık.
Oh, dear, your castle smells rather badly.
Sultan Abdül kolaydı.
It needs pulling down.
Ama artık Sultan Abdül değil bu. The Şah diye geçiyor. Şah diye geçiyor arkadaşlar.
Oh, dear, please don't damage my beautiful castle.
اغتيال
It is raining in paradise.
Aldık. Tabii bunlar kolay bölümler.
But my feet are getting wet.
Gitgide zorlaşacak.
Oh, it seems such a shame.
Crusader bir gibi değil arkadaşlar Crusader iki.
Victory!
Whatever is wiser than the three-legged camel? Answer me that if you can.
Tamam. İstatistiklere şimdilik bakmayacağım. Çok önemli değil şu an çünkü. Evet arkadaşlar. Vaftiz'in birinci bölümünü bitirdik. Bir sonraki bölümden devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, tekrar hatırlatıyorum. Sizlerden rica ediyorum. Bir beğeniyi eksik etmeyin arkadaşlar. Beğeniler önemli. Kanalımın geniş, gelişmesi için e, hem de bana moral oluyor. Yazdığınız yorumlar da e, destekler de e, moral oluyor. E, yanlışlarım olabilir. Dediğim gibi sonuçta bir oyun oynuyoruz. E, yani çok mükemmeliyeti aramaya gerek yok. Yani burada bir şey yapmıyoruz. E, speedrun yapmıyoruz. Hani şu hemen bitireyim edeyim diye. E, ama işte doğru bir şekilde, hızlı bir şekilde en kısa yoldan kendim bildiğimce bitirmeye çalışıyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.